Size A101 köşesi yapacağım galiba. Galiba değil, yapacağım. Ehe. Arkadaşlar. A101 köşemizi parçalamışlar. Bakalım. Buna rağmen. Evet parçalamışlar. Buradan ne çıkar? Aha, bir limon çıktı. 2 limon. Kabak patlamış. Bir limon. 2 limon. Caddeden çıktım, bir şey bulamadım ama buradan giriyorum şimdi. Bunlar ölmüş. Neyse, limonları kurtaralım bari. Bu da ölmüş. Neyse, 3 tane limonumuz var. Onu biliyoruz. Kabaklarım pörtü çıkmış gerçekten. Aha. Kırmızı biber buldum. Bir adet kırmızı biber dörtlü. Bakayım başka. Bu da olur. Tamam, 4 tane limonumuz olsun. Bir de kırmızı biberimiz olsun. Domatesleri gene fırlatmışlar. Aa, bir tane domatesimiz olsun. Sende ne var? Sen de sağlamsın. Gel bakayım. Şuraya bak. Tabii. Bir domatesimiz daha oldu. Buradan izleyenler gelsin alsınlar. Bu aslında sağlam, alabilirler ama bilmiyorum alırlar mı? Ben almayacağım bunları. Bunlar gerçekten pört. Aa, bu sağlam. Bu da pört. Kabaklar aslında biraz iyi de ben daha bugün kabak yaptım. Onu da başkaları alsın. Aa, bu iyi. Aa, bu da iyi. Tamam arkadaşlar, bizim bugün 2 salatalık, 4 limon, 3 domates ve kırmızı biberimiz oldu. Bir de burada bunlar var da. Bunlardan emin değilim. Acı olabilirler. Hadi neyse. 4-5 tane de biber alayım. Şöyle. Tamam, yeterli.